Buradan bu videoyu çekmemi isteyen Cihan abiye selam. Herkese merhaba, ben Kaan Demirkuşak, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan e, daha önceki Plo Koon videosunda yaptığım gibi en iyi sıralaması yapacağız. Ve bugün şöyle bir güzellik var. Quinlan Vos figürlerini yapacağım ve bende şu ana kadar çıkmış bütün Quinlan Vos figürleri var. O yüzden bayağı hoş bir video olacak diye düşünüyorum. Evet, gene bugün e, kendi e, beğendiğim sırayla en iyi dört Quinlan Vos figürünü sıralamayı planlıyorum. Hani bu figürleri sıralarken gerçekten çok düşündüm. Çünkü bence hep bütün figürler çok güzel. Siz de yorumlarda en çok hangisini beğendiğinizi ya da kendi sıralamanızı belirtebilirsiniz. Evet, şimdi o zaman videoya geçelim. Şimdi dört tane Quinlan Vos figürü var. Ben dört numarayla başlamak istiyorum. dört numaralı Quinlan Vos figürü Comic Pack Quinlan Vos. Şimdi bu sefer şöyle bir şey yapacağım. Videonun şurasına ya da şurasına, yüksek ihtimal sol tarafa koyarım. Bunların kapalı kutu hallerini koyacağım. Ee, daha önceki Plo Koon videosuna öyle bir istek geldi bir arkadaşımdan. Çok mantıklı. Bunu da yapmayı planlıyorum. Ee, Comic Pack'ten çıkan Quinlan Vos figürü. Şimdi normalde bu e, Quinlan Vos figürünün şeyi, e, tabancası bu kadar kalın bir şey değil. İnce bir şey. Ama e, ben aldığımda yoktu. O yüzden böyle bir tabanca var. Bu tabancayı şey yapalım. Şöyle, şöyle köşeye koyalım. Böyle ince bir siyah bir tabanca çıkıyor orijinal figürde. Şimdi figürü alalım. Yakından inceleyelim. Şu kılıcını da köşeye koyalım. Şimdi figür e, Comic Pack'ten çıkıyor. Bel eklemi var, kafa eklemi var, el eklemi var ve işte bilek eklemi var. Ama diz eklemi yok. Ayak eklemi de yok. Yani ayağı gayet düz. O yüzden zaten bunu dördüncü sıraya koydum. Yani gene gene çok güzel bir figür. Benim e, eksik son Quinlan Vos'umdu. Zaten en az bunu beğendiğim için bunu sona bırakmıştım. Hani beğenmediğimden değil, diğerlerine öncelik verdiğim için. Bu benim karşıma çok çıkmıştı. Hiç almamıştım yıllarca. Sonra bayağı bir süre aradım. E, bu sene tekrar sağ olsun Sinan abi satınca ondan e, direkt aldım. Alper'in de yardımıyla. Şimdi figürün detayları. E, Quinlan Vos'un bildiğimiz şu işte sarı gözlerinin boyası var. O da güzel. Şimdi bu figürde e, gene gerçi bütün Quinlan Vos figürlerinde olan bir sıkıntı. Saç şeklinden dolayı, şuradaki şeyinden dolayı kafası çok dönmüyor böyle. Yani sol tarafa dönüyor. Ama sağ tarafa döndürmeye çalıştığınızda şuradaki saçından dolayı çok bir pozlanabilirliği olmuyor. E, kılıcı klasik Quinlan Vos kılıcı. Ha bir de tabii ki şunu da gösterelim. Burada işte silahın koyması için e, bir yeri var. E, şeyde bu figür Legends figürü. Legends'ta Quinlan Vos hep silah taşırdı. Ve zaten dört figürün üç tanesi silahla birlikte çıkıyor. Hani silah taşıyan Jedi'lardan, nadir Jedi'lardan birisi. Zaten Quinlan Vos'un hikayesi de bayağı e, özel ve güzel bir şey. İleride böyle karakter hikayesi anlatan videolar çekmeyi planlıyorum. Ee, biraz uğraştırıcı video olabilir ama biraz edit, edit, işler, edit işlerini <laughs> çözebilirsem Yapmayı planlıyorum çünkü e, cidden Star Wars evrenini bildiğimi sanıyorum. Yani biliyorum. Ve sizlere de böyle güzel karakterlerin bilinmeyen özelliklerini ya da hikayelerini anlatmak isterim. Yani çünkü herkes Anakin Obi-Wan'ı bilir ama Quinlan Vos herkes bilmeyebilir. Gayet güzel figür. Yani on üzerinden böyle altı buçuk yedi verebilirim. Yani comic book olduğu için o da hani detayları cidden hoş. Ama dediğim gibi bacak eklemi olmadığından dolayı çok bir şey yok. Böyle bacak pozlanabilirliği yok. Ama gerçekten heybetli bir figür. Şimdi üç numaraya geçelim. üç numarası biraz şaşırtacak ama <laughs> üç numarada benim seçtiğim figür The Vintage Collection Quinlan Vos figürü. Şimdi T V C'yi herkes bir numaraya koymamı <laughs> bekliyor olabilir. Hani çünkü sonuçta T V C en iyi işte kalıp, en iyi figür vesaire diye. Ee, doğru ama çoğu kişi bir numaraya koyabilir belki T V C Vos'u ama ben üç numaraya koymayı e, uygun buldum. Sebebini diğer figürlere anlatırsın. Şimdi figür inanılmaz güzel figür. Zaten en eklemli Quinlan Vos figürü. E, T V C olduğu için her yerinde gördüğünüz gibi eklem var. Diz eklemi, işte ayak eklemi, ne bileyim. E, kafa eklemi de diğer figürlere göre daha çok. Çünkü bu figürde iki taraftan saç yaptıkları için sağda solda aynı şekilde dönüyor. En azından öyle bir güzelliği var. E, dediğim gibi bu figürde de silah çıkıyor. Bu galiba orijinal silahıydı yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle netlerse kamera. Arkayı netleme kardeşim. Şöyle içine göstereyim. Şöyle bir silah var. Ee, elinde işte şöyle gördüğünüz gibi tabancayı tutması için bir şey var. Bir de işte kılıcı şey yapması için e, eli var. Ha, bu arada normalde bu kılıç figürün gördüğünüz gibi tam şurada bir e, deliği var. O da e, figürün orijinalinde e, kabzası da çıkıyor. Hani şeyin yanında, kılıcın yanında. Orijinal kılıcı da değil bu zaten. Eksik almıştım ben. Daha doğrusu farklı bir kılıçla almıştım. Ee, orijinal kabzasını bu şekilde takabiliyorsunuz figüre. O, o konuda bayağı güzel figür. Bence pozlanabilirlik açısından en iyi Quinlan Vos figürü kesinlikle bu. Ama diğer e, iki Quinlan Vos figüründen sonra göstereceğim figürün, figürlerin e, tasarımını daha çok beğendiğim için diyeyim. Onları daha süre koydum. Ama bu da kesinlikle e, çok inanılmaz iyi bir Quinlan Vos figürü. Gördüğünüz gibi eteği zaten kumaştan. E, yani en eklemli Quinlan Vos figürü bu diyebilirim. Ya bence en kolay bulunan Quinlan Vos figürü de bu. Çünkü cidden Türkiye'de çok var. Hani ben çocukken hatırlıyorum Star Wars biriktirmeye başladığımda her yerde T V C Quinlan Vos görüp almıyordum. Tabi o zaman bilmediğimiz için hani bu, bu tür karakterleri işte Obi-Wan Anakin vesaire alıyorduk. Bunu ben işte herhalde üç sene önce falan almıştım. Berkin'den almıştım.
Ama çok güzel figür. Buna da on üzerinden hani sekiz verebilirim. Full ekipmanları olsaydı daha çok, tabii full ekipmanları olsaydı sekiz diyelim. Evet, şimdi iki numaraya geçelim. iki numaradaki figürümüz Clone Wars Collection Quinlan Vos figürü. Bu figür de cidden çok hoş bir figür. Benim zamanında cidden çok aradığım figür. Hani e, ciddi bir şekilde rüyalarıma giren figür. Hani Quinlan Vos'u çok sevdiğim için, Clone Wars'ı da aşırı sevdiğim için e, Clone Wars figürünü bayağı istiyordum. Şimdi önce bir yüzüne yaklaştıralım. Nasıl yapmışlar diye. Kamera beni trollemezse ama hoş olur. Heh. Gördüğünüz gibi gayet detaylı güzel bir yüzü var. Bu figürün enteresan bir şey, ışın kılıcının kabzası çok uzun. Yani ne kadar uzun olduğunu göstermek için az önce gösterdiğim figürün ışın kılıcıyla kıyaslayayım. Hani şöyle düşünün yani. Kabzasını çok büyük yapmışlar. Nedeni <laughs> hala bilmiyorum. Clone Wars'ta iki bölümde gözüküyor Quinlan Vos. Hani dikkat etmedim bu kadar uzun muydu ama sanmıyorum. Ama figürünün kabzasını böyle yapmışlar. Bu arada bu e, comic book'taki kılıcın aynısı, sadece kabzası daha uzun. Öyle bir şey var. Yani figürün yanında dediğim gibi de e, şöyle bir kaykay çıkıyor. Bu da çok garip bir aksesuar. E, Clone Wars'ta böyle bir kaykay kullanmıyordu. Ya da kullanıyordu, ben mi hatırlıyorum ama kullanmadığını yüzde seksen eminim. <laughs> Böyle kaykayla birlikte çıkıyor. Hemen figürü biraz gösterelim. Figür Clone Wars body type zaten uzun, ince böyle. Eklemleri full eklem. Bel eklemi var. İşte diz eklemleri var, ayak eklemleri var. Hani pozlanabilirliği bayağı güzel. E, etek kumaşı var gördüğünüz gibi zaten. E, figürün hani sevmediğim gerçekten tek bir yanı e, kafasının e, biraz sıkıntılı olması. Yani sıkıntılı olması derken bakın şöyle yapmışlar. Figürü böyle düz koyduğunuz zaman hafif böyle aşağı bakıyormuş gibi oynuyor. Yani boynu bükük böyle Jedi gibi oluyor. Esas öyle değil. Quinlan Vos, Allah, işte figürün kafası çıktı. <laughs> Bir saniye. Kusura bakmayın. İşte figürün bakın kafasına şey yapmaya çalışırken gördüğünüz gibi e, oynatmaya çalışırken kafası çıkıyor. O kadar garip bir e, kafa eklemi yapmışlar diyeyim size. Kaf yani kafası kötü değil. Bu gayet güzel bir şey çıkarmışlar. Figür çıkarmışlar. Ama eklem açısından kafa dönmüyor abi. Ya da yukarı baktırmak istemiyor. Figürler böyle yan yana durunca böyle kalıyor aga figür. Baksanıza ya. Aşağı niye bakıyor Quinlan Vos? Yerde bir şey mi var kardeşim? Onun dışında amacından çok güzel figür. Heh, e, bu arada yanında silah çıkmayan tek e, Quinlan Vos figürü de Clone Wars Quinlan Vos figürü. Bu da böyle güzel bir bilgi olsun. Diğer dediğim gibi bütün Quinlan Vos figürlerinde e, şey varken, silah varken Quinlan Vos figüründe silah yok. Yani <laughs> ama şöyle işte kaykayının bu arada delikleri var. E, işte şunlara oturtarak kaykayda pozlayabiliyorsunuz. Şahsen ben öyle tercih ediyorum. Yani güzel figür, bayağı güzel figür ama gerçekten kafasını çok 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 daha iyi yapabilirlerdi. Biraz daha uğraşsalardı belki. Ee, eklem için daha uğraşabilirlerdi. Bu arada kamerada bugün bir sıkıntı var. Sürekli netliği bozulup bozulup duruyor. Hı. Yani böyle. üç numarada Clone Wars Quinlan Vos figürü var. Şimdi bir numaraya geçelim. bir numarada benim aldığım ilk Quinlan Vos figürü. Cidden çok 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 sevdiğim bir Quinlan Vos figürü. Yine bu sefer başka bir comic pack olan Quinlan Vos figürümüz. Şimdi bu figür gördüğünüz gibi diğer figürlerde çok daha farklı. Zaten yarı çıplak <laughs> figür, kolları molları böyle. Evet, figürünü şöyle koyalım. İnceleyelim. Ee, yüzü bence çok hoş bir kere. Tabii yüzünü netlerse herkes görebilsin. Heh. Yüzü gayet hoş. Şöyle yanındaki amblemine işte ekip şeylerini göstereyim. Eklemleri gösterelim. Klasik eklemler. Elleri, kolları, belleri. Ve de diğer comic pack'teki olduğu gibi bunun da ayak eklemi yok. Heh, şöyle silahı var. Gördüğünüz gibi klasik. Bu orijinal silah. Ve orijinal Quinlan Vos kılıcı. Ha, dediğim gibi bu da bakın az önceki kılıcın yani kısa kabzalı versiyonu. Aynı kılıç aslında. Şimdi ben bunu neden en çok seviyorum? Yani çünkü bu Quinlan Vos figürü Comic Pack'teki, daha doğrusu e, Legends Comic Pack'indeki, Clone Wars Türkçe'ye çevrilmiş Comic Pack'indeki figür hali. E, ve benim Quinlan Vos'u tanıdığım e, Comic Pack'te ve Quinlan Vos'u sevmeye başladığım Comic Pack'tir. E, böyle nasıl desem çok havalı geliyor bana bu versiyonu. Zaten bence detayları falan çok iyi. Gördüğünüz gibi işte göğüs, göğüs şey, zırhı olsun. İşte arkasındaki şeyler olsun. Bayağı güzel. İşte silah kabza koyma yeri olsun. E, figür orijinalinde kabzadan çıkıyor diye hatırlıyorum. Ama bana kabza e, kırıktı. Yapıştırmak zorunda kalmıştım. E, öyle yani bir numaraya bunu koydum. Çok beğeniyorum. E, ilk aldığım Quinlan Vos figürü olmasının da belki etkisi var. Ama cidden e, yani diğerlerinin yanında bence en iyi Quinlan Vos figürü budur. Bunlar on üzerinden yani sekiz buçuk dokuz verebilirim. O da ayak eklemleri belki olsaydı daha yüksek puan verirdim. Şöyle bütün hepsini tekrar yan yana koyalım. Ve şu ana kadar çıkmış bütün Quinlan Vos figürleri budur arkadaşlar. İleride belki altı inç bir tane Quinlan Vos figür çıkartırlar. Umarım onu da böyle alırım parayı. Böyle alın benden paraları deyip <laughs> Quinlan Vos figür çıkarırlarsa alırım. Ama bilmiyorum, sanmıyorum yani. Çünkü çok aşırı popüler bir karakter değil Quinlan Vos ve en son çıkan Quinlan Vos figürü de şey yani. İşte T V C. Şu ikisi iki bin sekiz iki bin on olması lazım, yanlış hatırlamıyorum. Ee, bu da iki bin on, bu iki bin on iki. Yani en son çıkan Quinlan Vos figürü iki bin on ikide çıkmış T V C serisi. Onun üzerine Quinlan Vos'la ilgili herhalde hiçbir şey çıkmadı diye biliyorum. Yani Legos çıktı onu biliyorum. Legos bende yok. Ee, çok pahalı bir sette çıkıyordu hatırlıyorum. Yani düşün iki bin on ikide falan filan bile altı yüz lira gibi bir fiyatı vardı setin. Luminara falan filan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Düzeltirsiniz yanlışsa. O yüzden Legos'unu alamamıştım.
Evet, gördüğünüz gibi bütün Quinlan Vos figürleri böyle sıralama yaptım. Lütfen siz de yorumlarda kendi sıralamanızı belirtin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenirseniz e, yorum atıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, güç sizin olsun. Görüşmek üzere.